Bugün savaştık. Savaşarak maçı aldık. 4-3 bitti maç. Kıran kırana geçti. Bizim takım arkadaşlar yeni arkadaşlar geldi. Geçen hafta çok eksiğimiz vardı, bu hafta yine de eksiğimiz vardı ama gelenler oldu. Emre geldi. Emre çok iyiydi. Takımda yeni giren Furkan çok iyiydi. Ondan sonra kaleci Bilal çok iyiydi. Yani takım hepsini saymaya gerek yok. Hepsi bugün savaştı. Savaşarak maçımızı aldık. Şöyle söyleyeyim. İlk hafta 6-0 yenildik. O yenilgiyi unutturmamız gerekiyordu. Bu 3 puanı Cemal Hocama armağan ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki sezonla ilgili düşüncelerin nelerdir? Sizi neler bekliyor? Bir öngörüşün var mı?
Ya sezonda şöyle söyleyeyim. Geçen sene çeyrek finalde Hongovar'a yenildik. Hongovar da zaten şampiyon oldu. Elimizden kaçtılar. Onların da şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Yani Hongovar karşımıza çıkmasalar belki biz şampiyon olacaktık ya da finalde kaybedecektik. Ama güzel oldu. Bu sezon şampiyonluğa oynamak istiyoruz. Tabii playoff'lardan sonra çıkacağız. Bir daha takım oturmaya başladı. Oturdukça Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. İnanıyorum takımıma.
Sence playoff'larda ilk ikiye mi girersin yoksa girer takımınız yoksa ilk onda mı devam edersiniz?
Ya ilk ikiye şimdi iddialı olur biraz çünkü eksiklerimiz çok. Ama yani dördüncü, beşinci bitireceğimize inanıyorum. Playoff'larda artık yarı finalde karşımıza kim çıkarsa ilk ikiden finale çıkmak istiyoruz.